Öncelikle merhabalar, ben Selin.
Ben Emine Sude.
Ben Didem.
Ben Rukiye.
Biz bu Yeşil Çatı projemizi tasarlarken diğer Yeşil Çatı grubundaki arkadaşlarımızla ortaklaşa nihai kararlara varmıştık. Bunları sıralayacak olursak sürdürülebilirlik, estetiklik, yağmur suyunu emebilme özelliği, çatının eğiminin en fazla %40 olması, aynı zamanda suyu sızdırmama niteliği gibi kriterler belirlemiştik. Yaptığımız proje doğrultusunda da arkadaşlarım bunları test edecek. Şimdiden dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, ben de size bu projeyi nasıl yaptığımızı anlatacağım. Öncelikle karton kutumuzu aldık ve onun dışını çok güzel bir şekilde süsledik. Daha sonra üzerine ilk olarak köpüğümüzü koyduk. Köpükle bir ısı yalıtım sağlamaya çalıştık. Onun üzerine yumurta kabını koyduk. Ama yumurta kabının sürdürülebilir olması için üzerine nasıl derler, suyla geçirmeyen bir yapıyla kapladık. Ondan sonra onun üzerine tekrar su yumurta kabının delikli olan kısımları var ya, oraya onu koyduk. Onun da içine çakıl taşları atarak suyun filtrelenmesini sağladık. Onun üzerine tülbentimizi örttük. Tülbent de burada filtre görevi görüyor. Onun üzerine de toprak ve çimlerimizi koyduk.
Şimdi gördüğünüz gibi tabakalarımızı test edeceğiz. Buradan döktüğümüz suların dökülüp dökülmediğini. Altımızda da Selin göster istersen. Gördüğünüz gibi tabakalardan suyu döktüğümüzde gördüğünüz gibi suyun döküldü. Taşlarımız da her birinde ikişer adet taş bulunmakta. Bu taşlar da suyun filtrasyonunu sağlıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi ben ve Didem arkadaşımız da size prototipimizi test edeceğiz. Bakalım su aşağıya akacak mı? Eğimden kaynaklı toprak ıslanınca aşağı kayacak mı? Emniyetimiz görevini yerine getirecek mi? Su alt tabakaları yani eve sızacak mı? Ondan sonra drenaj borumuz görevini yerine getirip boruyu akıtıp buraya akıtacak mı? Yani depomuza suyu akıtacak mı? Ondan sonra eğimden kaynaklı tabii su düz bir tabak olsaydı su yağmur yağdıktan sonra aşağıda birikmezdi. Drenaj borusundan akması çok zor olurdu. Biz de zaten bu sebepten ötürü %40'lık bir eğim gördük burada. 36 derece ve 36 derecenin altı demiştik. Bakalım eğimden kaynaklı alt tabakalarımızda su birikebilecek mi? Onu da test etmiş olacağız. Şimdi deneyelim. Evet, şu tarafa doğru şöyle dökebilirim. Yağmurumuzun yağdığını düşünüyoruz. Tabii köpeğimiz biraz düşmüş. <laughs> Hele azar azar. Yağmurun şiddetli bir gün olduğunu düşünelim. Evet, şu anda ilk su damlacıkları dökülüyor. Görüyorsunuz.
Evet, bu kadar yeterli diyelim. Şimdi ben kendi
Suyun içinde toprak yok. Yani tülbent görevini yerine getirdi. Ama su yeterince temiz değil. Bu da taşın görevini yerine getiremediğini gösteriyor. Ve şu koruyucu tabaka çift taraflı bantla yapıştırmıştık. Bu da suya geçirgen olduğu için bu da görevini yerine getiremedi ve düştü.
Şimdi ben kendi görevlerimden bahsedeyim. Evet, eğimden kaynaklı su aşağıya doğru kaydı. Bu da suyun drenaj borusundan, yani pipet borusundan akmasını sağladı. Bu uydu. İkincisi, evet, koyduğumuz EVA tabakası sayesinde yumurta kabımız aşağıya doğru içerisinden baktığımız gibi de su geçirmedi. Yani evin içerisine su girmedi. Bunu söyleyebiliriz. Bu iki şartımız sağlandı. Eğimden kaynaklı olduğunu da söylemiştik. Toprak da kaymadı. Çünkü biz onun da eğimini ona göre yapmıştık. Aslında toprak ıslandıktan sonra kayabilirdi de burada. Ama kaymadı. Bu kadar. 3 şartımız sağlandı. Yalnızca 2 tanesi sağlanamadı. Onları da değiştireceğiz. Daha suya geçirgen olmayan bir tabakayla, bir çift taraflı bantla yapıştırmayı düşünüyoruz. Bu şekilde bir değişiklik yapacağız. Bir de suyumuz kirlendi taş konusunda. Onu tekrardan farklı suyu temizleyebilecek bir malzemeyle tekrardan yapmayı planlıyoruz.